Bak böyle yapacağız kızım bak. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Hadi atla. Atla. Hadi bin. Yok kızım, öyle götürmeyeceğiz. Senin buna binmen lazım. Hadi atla. Ana. Dur. Hadi. Düt düt. Ayaklarını bak böyle kaldır. Kaldır babişko. Heh. Düt düt. Düt düt. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Tamam. Hadi in. Arabayı park ettik. Hadi gel. Kapat arabayı, kilitle. Vik vik. Aa, burada ne varmış? Aa. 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 Bunlar ne? Nereden çıktı bunlar? Aa. Onlar mı oldu? Aa. Benim olsun mu bunlar? Bana ver kızım. Var mı başka? Ver. Ver. Heh. He, aferin kızıma, ver. Bu kadar mı? Ver. Başka? Ver. He, aferin kızıma. Maşallah kızıma, ver bana. Başka? Başka başka? Ver kızım. Başka yok mu? Başka ver. Heh. Aa, düştü. Başka? Ver. Hani başka yok mu? Başka yok mu? Bitti mi? Bitti mi? Bitti.